Merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz karşınızdaki site yani Medya Magaza'dan ne mi yapacağız? Bugün size tiktok beğeni botu nasıl yapılır onu göstereceğim. Buradan TikTok'a giriş yapıyorsun. Buradan beğeni satın al diyorsun. yüz beğeniden on bine çıkan beğenilerimiz var. Benim de aktif olaraktan aldığım tek site burası. Sizlere öneriyorum. Alırsınız, bilginiz olsun. Yapıştır diyorum. Devam ediyorum. Buradan adımı soyadımı gireceğim. Buradan telefon numarası. Buradan e-posta. Devam et deyip burada online ödeme yapıp ödeme yap deyip karşınıza böyle bir şey çıkacak. Tek çekim, kart üzerinde ad soyad, kart numarası, kart son kullanma tarihi, güvenlik kodu, ödeme yap deyip bir iki saat içerisinde aktif olaraktan size e, beğeniniz gelecektir. Tek tiktok beğeni botunun tek adresi burası. Buradan almanızı tercih ediyorum. Eğer isterseniz aşağıda linkini bırakacağım. Buradan aktif olarak devamlı alabilirsiniz ve çok uygun fiyatlarla. Dediğim gibi aşağıya ben linkini bırakacağım. Linkten tıklayıp buraya kolaylıkla gelebilirsiniz.